Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ ra'âkellezîne keferû in yettehidûneke illâ huzven. Ehâzellezî yezkuru âlihetekum ve hum bizikrirrahmani hum kâfirûn. Ey Muhammed! İnkar edenler seni gördükleri zaman bu mu sizin ilahlarınızı diline dolayan diyerek seni ancak bir alay konusu edinirler. Onlar Rahman'ın zikrini, Rahman'ın Kur'an'ını inkar edenlerin ta kendileridirler. Hulikal insanu min acel seurikum ayati fela testacilun ve yegulune meta hadel va'du in kuntum sadıkin. İnsan aceleci bir tabiatta, aceleci bir karakterde yaratılmıştır. Ben size Kur'an'ın benim tarafımdan gönderilen bir kitap ve nihai zaferin de Müslümanlara ait olduğu delillerimi göstereceğim. Dolayısıyla o delilleri benden hemen istemeyin. Yoksa belanızı hemen bulmuş olursunuz. Onlar yine de eğer siz doğru sözlüler iseniz bu tehdit ne zamandır derler. لَوْ يَعْلَمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ وُجُوهِهِمْ النَّارَ وَلَا عَنْ ظُهُورِهِمْ اي وَحِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ ظُهُورِهِمْ النَّارَ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. O inkar edenler yüzlerinden ve sırtlarından ateşi uzaklaştıramayacakları, savamayacakları, men edemeyecekleri zamanı ve kendilerine yardım edilmeyeceğini bilselerdi bu delilleri böyle acele istemezlerdi.